Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan Flash, Dünya Savaşı açıklaması, başlatma çağrısı. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin, NATO'nun Rusya'ya karşı önleyici saldırı düzenlemesi gerektiği yönündeki açıklamalarını, Dünya Savaşı'nı başlatma çağrısı olarak değerlendirdi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin, NATO'nun Rusya'ya karşı önleyici saldırı düzenlemesi gerektiği yönündeki açıklamalarını, Dünya Savaşı'nı başlatma çağrısı olarak nitelendirdi. Peskov, Rus haber ajansı RIA Novosti'ye Zelenski'nin açıklamalarını değerlendirdi. Söz konusu açıklamalara uluslararası toplumun tepkisiz kalmaması gerektiğini belirten Peskov, bu tür açıklamalar, öngörülemeyen korkunç sonuçları olan diğer bir dünya savaşı başlatma çağrısından başka bir şey değildir, dedi. Peskov, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa Birliği'nin bu açıklamalara dikkat etmesi gerektiğini vurgulayarak, bu ülkeler, Ukrayna'yı fiili olarak yönlendiriyor ve sonuna kadar savunmasını söylüyor. Bu nedenle onlar bundan sorumlu ve onların, bu şahsın, Zelenski ve yönetiminin eylemleri ve açıklamalarından sorumlu olması gerekiyor, ifadelerini kullandı. Zelenski, NATO'nun Rusya'nın nükleer silah kullanması olasılığını ortadan kaldırmak için Rusya'ya karşı önleyici saldırı düzenlemesi gerektiğini söylemişti.